Şimdi hep birlikte sizlerin de evlerde yapabileceğiniz, rahat bir şekilde her evde yapabileceğiniz şekilde anlatacağız. Şimdi hep birlikte Ali Nazik'imizi yapmaya başlayalım. Neyle başlayacağız? Önce patlıcanımızı pişirmeyle başlayacağız. Her evde ocağımız vardır. Ocağın üstünde bu şekilde yaparız. En pratik şekli budur. Ama tabii ki bunun yerine fırında yapabiliriz. Tabii ki zeytinyağı da sıvı yağ da yapabiliriz. Sıvı yağ koyabiliriz. İçine patlıcanları delerek koyabiliriz. Neyle deleriz? Bunları hafif bıçakla delmemiz lazım patlamasın diye. Aynı zeytinyağının içine de atarsak bunları deleceğiz. Çok güzel. Bıçağımız yoksa çatalla da yaparız bu işi. Elimizde ne varsa patlıcanlarımızı delebiliriz. Şimdi patlıcanlarımız oldu. Bunları güzelce alacağız. Güzelce bunlar soğurken de hemen kıymamızı kavuracağız. Şimdi kıymamızı güzelce kavuracağız. Bu yağ yeterli. Eğer az olursa sonra yağını ilave yaparız. Şimdi patlıcanlarımızı güzelce soyacağız. Kabukları güzelce pişti. Böyle. Hafif beklettik ki elimiz yanmasın diye. Şimdi bunları hepsini soyacağız. Bu işlemler <clears throat> bitene kadar patlıcanlarımızı soyup doğrayacağız tek tek. Şimdi patlıcanlarımızı soyduk. Güzelce bunları kıyacağız. Tek tek olur. Tabii bostanın, patlıcanın cinsi önemli değil. Bostan patlıcanla da olur. Yani her türlü patlıcanla olur. Patlıcanımız şimdi kabımızın içine koyuyoruz. Hazır. Güzelce yoğurdumuzu da koyacağız. Süzme yoğurt tabii ki, bunu unutmayalım. İçine keyfe keder sarımsağımızı koyacağız. Nerede? Döveçte de ezebiliriz. İşte neyimiz varsa güzelce. Tatlı kaşığında tuzumuzu koyuyoruz. Böyle kaşık daha koyduk mu? Tamam. Şimdi bunu karıştırıyoruz.
Evet, kıymamız da kavruldu, hazır. Bakın kendi yağı tamamıyla doğal kavruldu. Yeterli, gayet de kıvamında güzel oldu. Şimdi bunun içine çok az tuzumuzu koyuyoruz. Kıymanın tuzunu. Sonra karabiberini yarım kaşık koyalım. Yarım tatlı kaşığı. Tabii yine keyfe keder. Acıyı ne kadar seviyorsunuz ona göre ama bir tatlı kaşığı yeterlidir. Bilemedin yarım daha çünkü rengini de verecek şimdi bu. Güzelce kavurduk. Sosumuzu şimdi hazırladık. Sosumuzu tabağa koyup bir güzel üstüne dökeceğiz şimdi. Ondan sonra da afiyetle yiyeceğiz. Şimdi sosumuz da hazır. Sosumuzu da koyuyoruz. Patlıcanımız sıcak olduğu için yoğurdu da ılıttı. Gayet yemek kıvamında. Böyle hangi tabakta servis yapmak istiyorsak o tabağa koyacağız. Şimdi kıymamızı da alalım, kavurduk. Güzelce bunu da dökeceğiz. Son bir süslememiz kaldı güzelce. Maydanozunu da üzerine attık mı? Şimdi yemeğimizi yaptık. Sunumumuz hazır. Yemeğe hazır bir vaziyette. Önümüzde duruyor. Şimdi bunu en güzel şekilde nasıl yeriz? En güzel şekilde lavaş pideyle ve yanında sivri biberle yeriz. Yani sivri biber, lavaş ve Ali Nazik ağzımızda mükemmel bir lezzet bırakır. Hepinize şimdiden afiyet olsun.